Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere dolarla ilgili teknik ne diyordu, nereye gitti ondan bahsedeceğim. Maalesef ki yirmi iki Mart'ta son olarak çıkış hedeflerini sekiz direncinin kırılmasıyla birlikte sekiz altmış ve dokuz sıfır dokuz olarak belirtmiştim. E, tabii ki bunu söylemek de istemezdim açıkçası ama çünkü ülkemiz için iyi bir şey değil. Kendi para birimimiz maalesef dolar karşısında çok ezildi. E, keşke böyle olmasaydı ama e, diyecek de çok pek bir şey yok. Biz e, teknik analiz kısmı ile ilgileneceğiz. E, bunun öncesinde de yine e, Twitter'da sayfamda belki eski arkadaşlar bilir. E, yeni arkadaşlara da hatırlatmak maksadında ben beş yetmişlerdeyken dolarda yaptığım analiz sonucu sekiz yirmi sekiz hedef vermiştim. E, bu da e, maalesef ki teknik olarak gözükendi. Ben de teknik olarak gördüğümü e, sizlerle paylaştım. E, bunun öncesinde bir altı seksen altı hedef vardı. Oraya gelindi. Bir tık yukarısına çıkılıp geri çekilmesini geldi ama ana hedefi e, sekiz yirmi sekizdi ve sonuç olarak da e, oraya beş yetmişte başlayan hareketin sonunda da o bölgeye kadar e, geldi. Tabii e, süre olarak iki bin on dokuzda e, çıkan analizin hedefine e, Kasım'ın iki bin yirmi Kasım'da e, gelmiş oldu. Burada da e, o analizi hatırlatmak e, maksadında tabii geçmiş analizleri şimdi Twitter'dan o tarihe gidip tek tek bulmaya e, üşendim açıkçası. E, burada o canlı olarak o analizi göstermek gerekirse büyük bir krep paterni vardı ve hedefi de sekiz otuz üçtü. Hatta ben e, bu analizimi normalde haftalık e, olarak baktığımızda, daha doğrusu haftalık olarak Twitter'dan da vermiştim. sekiz otuz üç üzerinde de e, normalde haftalık bir analiz olduğu için üç gün, yani üç hafta arda arda mum kapatsaydı sekiz otuz üç üzerinde e, daha da direkt yukarı gidecekti. Ama burada e, maksimum hedefi sekiz otuz üçün üzerinde gördüğünüz gibi e, iki tane mum kapattıktan sonra devamında e, çakıldı ve burada da yukarı çıkarken beş yetmişlerde çıkan analiz sonucunda krep paterniyle e, birazcık da şuradaki panik alışlarla beraber sekiz elli yedi sekiz elli sekiz bandına geldi. Devamında da yapması gereken e, yine geri çekilmesine, e, çok net de geri çekilmesini de yaptı. Onu da şöyle göstermek gerekirse sıfır üç yüz seksen iki ve sıfır altı yüz on sekiz hedeflerimizde e, ilk, ilk geri çekilme hedefine geldi. Zaten buraya geldiğinde analiz e, başarılı sayılır. E, ikinci hedefine gitmedi. E, burada yeni bir formasyon olsaydı ikinci hedefine de gidebilirdi ama ona gidemedi. Ama bizim için e, teknik olarak bakıldığında çok net burada bir krep paterniyle beş yetmişlerde çıkan analizle maalesef ki sekiz elli yedi, yani ana hedefi sekiz yirmi sekiz, maksimum sekiz otuz üçtü. E, FOMO ile beraber bir tık daha yukarı giderek e, krep paterniyle analizini tamamladı ve geri çekilmesini yaparak formasyonu tamamıyla bitirmişti. Bunun devamında bir geri çekilme geldi. E, geri çekilmenin sonunda tekrardan yukarı hareketlenme başladı ve ben de yirmi iki Mart'ta yine e, üzülerek e, sekiz altmış ve dokuz sıfır dokuz hedeflerini e, gösterdim. Bunun da şart olarak sekiz direncin üzerinde kalıcılık sağlamasının e, gerektiğinin altını çizmiştim. Şimdi bu analizimi de Neye göre, teknik olarak neye göre verdiğimi, şu an yukarı hareketle başladığı için neye göre verdiğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu analizimi ilk olarak sekiz altmış civarı hedefini vermemdeki sebep burada oluşan bir fincan kulp formasyonuydu. Onu da çizecek olursak şu şekilde kabataslak, çok simetrik olarak çizmeyeceğim arkadaşlar. Şuradan da bir e, kulp kısmını eklediğimizde buradaki fincan kulp formasyonu ile birlikte şöyle bir yine ortalama olarak bir ölçüm yaptığımızda kırılım noktasını eklediğimizde normalde hedefimiz ortalama sekiz altmış civarını ben bu fincan kulpa göre verdim. Ama e, tam sekiz altmışa e, gelmedi. E, tam olarak nereden döndüğüne de bakalım. Şuradan bir e, fiyat etiketini açarsak ortalama olarak e, sekiz kırk beşten e, geri çekilmesini yaptı. Ama tabii bu analiz hala e, fincan kulpun e, üzerinde olduğu için hala geçerli. Yani sekiz altmış hedefine daha tam gelemedi. E, şu an dokuz sıfır dokuza gitmeden önce ilk önce e, burayı gerçekleştireceğini düşünüyoruz. Devamında da dokuz sıfır dokuza gidecek. Yine dokuz sıfır dokuza da e, neden gittiğinin e, cevabı teknik olarak e, yine çok basit. Aynı mantıkla bakıldığında ben e, sekiz direncini de ortalama olarak sekiz üzerinde kalmasının sebebinde bu bölgeyi belirtmiştim. E, bundan da e, yine sebebi altta oluşan fincan kulp gibi burada da yine daha büyük bir fincan kulp formasyonu e, yaptı. Ve kırılımıyla beraber e, formasyonun retestini de sağladı. Bunun da yine bir derinlik ölçümünü yapacak olursak şu şekilde yine ortalama olarak gideceği noktanın şu şekilde e, dokuz, e, on bir, dokuz sıfır dokuz olarak ölçmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. Bu bölgeye de gitmesinin, yani neden dokuz sıfır dokuza gitmesinin e, cevabında e, bu şekilde büyük bir fincan kulpla olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, şu an sizlerle beraber e, bu video hazırlarken yine tespit ettiğim, yine çalışma ihtimali e, olması söz konusu olan e, bir ikinci bir fincan kulp formasyonunu e, öngörebiliriz. Onu da hani yine maksimum olarak e, yine şurayı yine bir umut, bir direnç olarak e, düşünürsek şu bölgeyi, yani sekiz kırk beşleri diyelim. Burayı da e, sekiz kırk beşte zaten e, kır, kırarsa eğer, onda hatta şu bölgede e, tam olarak e, fitil kısmından alalım. Normalde fincan kulplarda bu şekilde e, çok detayına kadar e, ölçüm yapılmaz. E, harmonikler gibi değildir. Ortalama şöyle tam olarak baktığımız sekiz kırk dört, sekiz kırk beş yine diyebiliriz. Burada da şu an dediğim gibi bu dokuz sıfır dokuz hedefimin de yukarısına baktığımda herhangi bir harmonik arayışına girmiyorum. Harmonik paternde normalde dört saatte girildiğinde harmonik paternde zaten mutlaka bu formasyonları destekleyen harmonik paternde mutlaka vardır. Eğer sekiz kırk beş üzerinde de dokuz sıfır dokuz hedefine geldikten sonra mutlaka bir geri çekilme gelebilir. O geri çekilme de sekiz kırk beş takip edilecek. sekiz kırk dört diyelim daha doğrusu. O bölgenin de üzerinde tutunmaya devam ederse maalesef ki dolarda e, hedef onları e, göreceğimizi e, gösteriyor.
E, tabii bu e, hedefe ne zaman gelir onu kestirmek zor çünkü artık dolarda da e, bir e, kriptoda kullanılan hani bir shitcoin gibi bazı bir gecede pumplar, dumplar gibi şeyler görmeye başladık. Hiç alışık olmadığımız şeyler bunlar bizim. Ama şu anki görünümde eğer e, dokuz sıfır dokuz hedefinden sonra bir geri çekilme sekiz kırk beş bölgesine, e, ondan sonrasında da onlara kadar e, çıkış maalesef ki olacak gibi duruyor. E, temennim bunu e, yürekten söylüyorum. İnşallah e, benim bu yaptığım analiz inşallah çalışmaz. E, yanılırım ama maalesef ki teknik analiz tabii ki bir e, öngörü sanatıdır diye ben e, yorumluyorum teknik analizi. E, genellikle de doğru bakış açısını yakalandığı zaman da kolay kolay e, yanıltmıyor. Keşke yanılsa. E, coin piyasa, e, kripto piyasasında e, yanılt, yanıltmasın ama e, dolar da e, tam tersi böyle iniş hedefleri versek keşke. Güzel paternler çıksa, hedefleri beşler olsa, dörtler olsa. E, bunu ben gerçekten e, yürekten isterim. Ama şu anki durum bu. E, kripto ile ilgilenen arkadaşlar da aynı mantıkta e, eğer e, Türk borsalarında işlem yapıyorlarsa tabii ki dolar olarak e, bir coin arttığında e, dolar da normal e, dolar da bu seviyelere geldiğinde tabii T L olarak o coin'in değeri de daha da artacaktır. Yani hem e, kriptoda e, U S D bazında e, bir enstrüman arttığında e, dolar da normal artarsa ister istemez zaten T L bazında e, bir nevi e, ekstra bir yüzde on yüzde yirmi daha kar olması söz konusu olacak. Yani durumları şu an gözüken dolarda durum maalesef bu arkadaşlar. Ee, üzülerek tekrar söylüyorum, onlara kadar çıkabilir ama önce şu sekiz kırk dördü e, kırması gerekiyor. sekiz altmış hedefine bu bölgede, devamında da e, dokuz sıfır dokuz hedefine bu bölgede. Onun devamında artık direkt pumpla mı gidecek buraya yoksa buradan geri çekilme yapacak mı, tekrar mı gidecek, onu birlikte göreceğiz. Ama şu anki gözüken de e, büyük ihtimalle dokuz sıfır dokuza kadar çok duracağını düşünmüyorum. dokuz sıfır dokuzdan sonra sekiz kırk beşe gerileyip onun devamında da artık büyük ihtimal e, yaz aylarına doğru gider diye düşünüyorum. Örnek veriyorum. Bu hareketlenmede e, bu işin sonunda hani Mayıs ayı gibi e, dokuz sıfır dokuzları görürse bir düzeltmeyle hani Haziran diyelim ama yaz aylarında otomatikman da e, onları görmemiz maalesef ki söz konusu olacak. Tekrar söylüyorum. İnşallah e, gelmez. Benim bu analizim başarısız olur. E, ve e, bunu da yaptığım bu analizi de sadece burada attığım tweette teknik olarak neden bu tweet'i attığımın açıklamasını yapmak için e, verdim. E, bu analize göre e, tabii ki herkesin kendi düşüncesi, kendi kararı ama ben şahsım adına hani e, ülkem adına diyeyim, ben oturup e, dolar üzerinden e, göz göre göre e, kendi paramı ezilirken ben buna açıkçası destek vermem. Tabii destek vereni de e, eleştirmek benim haddime değil. Herkesin dediğim gibi kendi düşüncesi. Ama ben e, bu analizime göre e, bir yatırım yapmanızı açıkçası istemem. Ama tabii ki herkes benimle aynı fikirde olmayabilir. Ona da bir şey diyemem. Eğer e, işleme giren olursa da e, şu anki durum bu. sekiz ana desteği, sekiz kırk dört üzerinde günlük mumlar e, arda arda üç tane gelirse Otomatikman sekiz kırk dört ana destek bölgesi olacak. sekiz alt desteğe geçecek. Onun da devamında dediğim gibi dokuz sıfır dokuz, sekiz kırk beş, e, ondan da bir on hareketi görmemiz dolarda mümkün. E, bu videoda anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Belki de e, keyifsiz olarak çektiğim e, videolardan biriydi. Ama dediğim gibi ben sadece teknik analiz kısmını göstermek için e, bahsettim. E, bu videoyu hazırladım. Durumlarımız bu şekilde arkadaşlar. E, bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.